Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Daha öncelikle bugünkü konumuz arkadaşlar New Jersey'ye nasıl geldik, onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Yaklaşık bir hafta oluyor arkadaşlar New Jersey'ye yerleştim. Evimizde tam burada. Arkadaşlar şeyden bulduk. Arkadaşım yardım etti, öyle diyeyim size. Kenarlar göstereyim size. Bakın arkadaşlar böyle. Arkadaşlar korkmanıza hiç gerek yok, öyle söyleyeyim size. Benden bir şey sordular mı? Yok, sormadılar. Herhangi bir soru sormadılar. Bir de kedimle birlikte geldim arkadaşlar. Kedi niye alaka diyorsanız yani ya onu bırakamazdım ya. Küçükten beri alıştı bana sonuçta. Onu aldım getirdim buraya. Ona da pasaport çıkarttık. Yani herhangi bir sorun olmadı, öyle diyeyim size. Burası da arkadaşlar okul. İş buldunuz mu diyorsanız hala bulmadım. Green Card'da bekliyorum şu an. Bir hafta içinde gelmesi lazım diyorlar. Ödemesini yaptık. Bir de bugün yarın gelir ya arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Ya sokaklarında gezdim. Gayet iyi, gayet güzel. Çok sıcaklar arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Ya nasıl diyeyim size? Arkadaşlar size hep hangi kapılara bakıyorsanız en az 2 tane 3 tane arabalar vardır. Çok zenginler. Yani iyi çalışıyorlar ya bunlar. Sabah akşam kadar çalışıyorlar galiba. Gayet iyi, gayet güzeller ama. Gerçekten çok sıcak insanlar. Yani İngilizce bilmiyorum yani. Öyle söyleyeyim. İngilizce bilmeme rağmen yardımcı olmaya çalışıyorlar size. Öyle söyleyeyim size. Ya arkadaşlar gümrükte öyle şey geçerken bir şey sormadılar. Ben sadece adres değişikliği yaptım. İngilizcem biraz az. O zaman yarım yamalakla konuştum. Yani Kaliforniya iptal ettirdim de New Jersey'ye yazdırdım. Bu arkadaşım adresini. Bu arkadaş da nasıl buldu değilseniz internet üzerinden bulduk arkadaşlar. YouTube'dan bir arkadaş üzerinde tanıştım. O da onun arkadaşı varmış. Onlarla öyle tanıştık. Yani sağ olsun ya, New York'a geldi. Oradan aldı. Ya 11 saat uçtu uçak. Yani 10'da Mart'ın 10'unda uçtum. Yani biraz az kalsa iptal oluyordu. Yani kar yağıyordu biliyorsunuz. Çok iyiler ya arkadaşlar öyle. Yani geldim, herhangi bir sorun yaşamadım. Bir evrak eksikliği de yaşamadım. Ha, evrak eksikliği nerede yaşadım öyle söyleyeyim size. Türk Hava Yolları'nda yaşadım. Nasıl evrak diyorsanız PCR testi yaptırdım arkadaşlar. Onu kabul etmediler. Başka test istediler. Onu yaptırdım. Şimdi de bir tane abla var orada. Abla ile gezmeye gideceğiz şimdi. Yollarını gösterecek. O arkadaş da işe gitti.
Yani gayet güzel ya arkadaşlar, böyle diyeyim size. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Oradan cevaplamaya çalışırım elde geldiği kadar. Haftaya belki işe çalışmaya başlarım. Like atmayı unutmayın. Sorunuz varsa sorabilirsiniz, yani cevaplarım. Öyle söyleyeyim size. Gayet iyi arkadaşlar burası da ya. Havada çok iyi bugün. Dünkü rağmen. Dün de iyiydi. Geçen gün biraz soğuktu, kar yağdı New Jersey'de. Şimdi her şey yolunda arkadaşlar. İnşallah şey de bekliyorum yani. Green Card'ımı bekliyorum. Gelmesi lazım. Geldikten sonra iş çalışmasam olmuyor ya. Evde de otur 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 nereye kadar? Sıkıldım ya. Gezmeye gidiyorum da buralarda sokaklar geziyorum, her şey yapıyorum. Yine de insan çalışsa iyidir yani. Kirada arkadaşlar kaç para diyorsan kirada da ileriki videolarda söylerim size kaç para kira verdiğimi. Yani evde neler bana ait olduğumu ev turu da yaptırırım size. Evimize arkadaşlar bakın. Tam gördüğünüz gibi karşıdaki ev. Bayağı iyidir içerisi. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Şimdi çıkıyoruz. Yine video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Sizlere bol bol her hafta çekerim bir iki tane video. İşe gidişimi, çalıştığımı, her şeyi yaparım size. Lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Öyle. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.